Arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Minecraft paralı olduğu için biliyorsunuz ki paralı. Ben de parasız yükledim. Evet, Mobo Market. Mobo Market yazıyorsunuz. Mobogenie APK, Mobogenie APK ya da Mobo Market. Ben Mobo Market'i kullanıyorum arkadaşlar. Şeyler size kalmış bir şey. Mobogenie'ye de işe yarıyor. Ondan da yükledim çünkü. Ya da ben ilk önce bir Mobogenie'den bir bakalım. Mobogenie'den. Mobogenie APK'dan bakalım. Download'a girin yani. Download'dan hemen indirme fırsatınız var. Download. Evet arkadaşlar. Ya zarar vermiyor, merak etmeyin arkadaşlar. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hiç zarar vermiyor. Hiçbir zararı dokunmuyor arkadaşlar. Evet, yükleniyor şu an. Aa, tamamlanmış bile. Geliyoruz sonra arkadaşlar. Sonraki yükle. Tamam. Az sonra bir iki dakika içinde yüklenir. Belki daha az. Evet, böyle Mobogenie'yi indirdikten sonra işte şimdi göstereceğim ne yaptığımızı. Evet. Açıl sen bir. Evet arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Senler çık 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 çık. Evet arkadaşlar, ya isterseniz güncelleyin. Ben güncellemeyeceğim 2 saat. Yani uğraşmayacağım hiç. Uygulamalar, oyunlar. Minecraft yazıyoruz arkadaşlar. Ve gerçek Minecraft Minecraft Pocket Edition yazacak. Minecraft Pocket Edition bu. Gördüğünüz gibi aç gerçeği bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun böyle. Böyle yani gördüğünüz gibi. Açalım bir Minecraft 0.9.5 oluyor buradan yüklediğimizde. Evet, 0.9.5 bizim Minecraft'ımız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olursanız sevinirim.